Merhaba arkadaşlar, ben Cem, Cemal Yılmaz Gaming'in bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Ve karşınızda Mario. Aha da bir Mario kalmıştı zaten şey yapmadığımız. Onunla yaptık, tam oldu. Mario adamımsın ha. En sevdiğim adama. Bir dakika, şunun sesini, Mario'nun sesini bir arttır. Heh, böyle daha iyi. Mario. Mario zıplama ne güzel. Gel lan. Böyle yapar adamı. Ve kapımız açıldı. Birinci bölümü çok çabuk bir şekilde bitirmiş bulunuyoruz. Daha kaç canımız var? 5 tane canımız varsa herhalde. Budur be. 2 dakikada ikinci bölüme geçtik. Gel lan. Nerede bu? Açılmadı mı kapı hala ya? Heh be. Heh be hacı. Var ya. Bir dakika. Ya bu ne şimdi? İki bölümü bir dakika, 1,5 dakikada bitirmişiz ha. Benim konuşmaları da saymazsak bir dakika yani. Çok iyi oynuyorum ya. Şöyle. Gel lan. Bunda diken var. Ve budur. Budur be. İşte budur ya. O kendi kendine hareket etsin zaten. Benim bir işime yaramaz o. Ya bu ne ya? Ya son dakika bu ne şimdi? Ya çok saçma ama. Hızlı, çok hızlı geçeceğim buraya. Ya bu ne ya? Ya bak bu Mario'yu bile yapamazsam var ya, YouTube kanalı çekmeyi bırakıyorum kardeşim. Bu bölüm bitmezse ben bir daha video çekmeyeceğim. Vallahi billahi ha. Bu bölüm bitecek kardeşim. Er ya da geç bitecek.
Tamamdır. Tamam hadi süper. Bu neydi şimdi? Aha da. Hiç onunla uğraşmadan direkt geçtik. Süper. Tamamdır. Ve budur. İşte budur. Bu kadar basit. Bak evet, YouTube kanalı video çekmeye devam ediyorum. Hayalleriniz suda kalmış olabilir ama devam ediyorum çünkü bölümü bitirdim. Burada niye zıp zıp koymuşlar ki? Ve bir şey açıldı ama. Ya bu ne şimdi ama? Allah Allah. Bölümlerin hepsi bitmesi lazım. Yani 10. bölüm herhalde çok acayip. 9'a kadar yaparız herhalde. İkisine birden bastım ama süperim. <laughs> Lanet olsun, lanet olsun. Bir canım kaldı ya. Zıplamayı bile beceremiyorum var ya. Allah Allah, bu ne, sinir oldum ya. Ve şöyle daha yere iner inmez kapıya gittim yani. Budur yani. 5'te miyiz şimdik? Öbürleri daha kilitli. Zıpla lan. Adamsın be. En sevdiğim adam Mario ya. İnsanlar Mario ile büyüdü. Bir GTA Vice City, bir de Mario. Budur yani ya. Eskiler efsanedir kardeşim. Öyle kolay kolay bırakılmaz o efsaneler. Bu bölüm çok çabuk bitti. Bu kadar çabuk yaparım işte. İstesem böyle yani. İstesem hayırdır siz. 6'dayız, tamamdır. Çok hızlı gidiyoruz. İşte bu kadar basit. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Ve budur be. Ya gene mi gideceğim ben oraya? Kapıyı şuraya koyaydınız işte. Düşersem hakkınızı helal edin. Düşmedim. Var ya, bir an yanacağım sandım ha vallahi billahi. Hadi lan. Hadi lan. Lan niye dondun oğlum sen? Oğlum psikopat. Lan. Şş, ayı. Ya bu nedir ya arkadaş ya? Ben bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir? 6 dakika olmuş ya. Üf.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz çok acayip bir şekilde bitti. Ben de isterdim ki daha fazla çekelim. Ama ne oldu? İşte gördüğünüz gibi oyun kendi kendine dondu. Kendi kendine bitti. Ayrıca ben fareyi oyun süresince şurada unutmuşum. Şuraya çekmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın artık, ne yapalım. Artık yapacak bir şey yok. Ne yapalım artık, bu da çok saçma bir bölüm oldu. Neyse artık canımız sağ olsun diyelim arkadaşlar. Tabii ki de GTA Vice City gibi büyük oyunlar daha da eğlenceli olur. Bu küçük oyun olduğu için ben saçmalayacak bir şey de bulamıyorum. O yüzden çok sıkıcı olmuş olabilir. Ama birazdan GTA Vice City çekeceğim. Şimdi onu da hemen düzeltiriz yani, sıkıntı yok. Facebook, YouTube gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Ve her zaman dediğim gibi oralardan videolarımı paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir dakika. Hoşça kalın.